Arda ve Rüzgar, biz bittik oğlum. Başımız çok büyük belada. Herobrine'den tam kurtulduk derken tekrar şehre gelmiş. Aslında Herobrine ölmemiş. Sizi öldürmeden gitmem diyor şehirde. Sizi arıyor. Bulduğu anda sizi gebertecek. Çocuklar, sizi korumamız lazım.
Kerem komiser sen ne diyorsun? Ben çok korkmaya başladım. Az kalsın altıma kaçacağım. Herobrine beni nasıl öldürecek? Biz çok küçüğüz daha. Ailemiz var.
Kerem komiser, ne olursun durdur onu. Herobrine bizi öldüremez. Biz daha küçücük çocuğuz. Bizim ailemiz var. Daha yaşayacak günlerimiz var. Arda ve Rüzgar, çocuklar siz merak etmeyin. Bu şehrin bir polisi var, Kerem komiseri var. Ben sizi korumak için gerekirse kendimi siper edeceğim. Sizin daha yaşayacak günleriniz var oğlum.
Kerem komiser ne olursun bir şey yap. Herobrine'i durdur. Bizi öldürmesin. Ben ölmek istemiyorum. Yaşım daha çok genç.
Kerem komiser, ne olursun durdur şunu. Herobrine bizi öldürmesin. Çok korkuyorum. Arda ve Rüzgar, siz merak etmeyin çocuklar. Ben elimden geleni yapacağım. Gerekirse Herobrine'la teke tek kapışacağız. Onu öldürmeden bırakmayacağım. Ya ben öleceğim ya o ölecek. Siz sakın korkmayın.
Kerem komiser, biz ne yapalım şu an? Bize bir şeyler söyle çabuk. Elim ayağım birbirine dolaştı. Çok korkuyorum.
Aynen Kerem komiser, biz ne yapalım? Bize bir şeyler söyle çabuk. Arda ve ben çok korkmaya başladık. Çocuklar, siz sakın dışarı çıkmayın. Hemen annenizin babanızın yanına gidin. Bu olayları annenize babanıza anlatın. Ben de Herobrine'i bulmak için ekipten bütün arkadaşlara haber vereceğim. Herobrine'i bulmadan bırakmayacağız.
Tamam Kerem komiser, ben gidiyorum. Fakir babamla Miray anneme anlatacağım. İnşallah korkmazlar. Çünkü beni çok seviyorlar.
Tamam Kerem komiser, biz gidiyoruz. Ne olursun şu Herobrine'i bul. Yoksa bizim canımız onun elinde. Tamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Siz hemen gidin annenizin babanızın yanına saklanın. Ben Herobrine'i bulmak için elimden geleni yapacağım. Beni öldü sandınız ama ben ölmedim oğlum. Sizi öldürmeden ben bir yere gitmem. Size çok büyük bir darbe vurmak için Arda ve Rüzgar'ı öldüreceğim. Ondan sonra sizin öyle bir acınız olacak ki. Ben de bu acıya bakarak eğleneceğim oğlum. Herobrine böyle bir şey işte oğlum. Ha ha ha. Bittiniz oğlum siz. Arda ve Rüzgar. İlla ki yakalayacağım sizi. Yakaladığım anda öldüreceğim ikinizi de. Ailenize şimdiden sabırlar diliyorum. Çünkü ben sizi öldürmeden bırakmayacağım. Arkadaşlar bir dakika. Sen videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmamışsın. Lütfen abone olup bildirimleri aç, like at.
Aynen arkadaşlar, zenginin dediği gibi abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Arda oğlum, masanın altında ne yapıyorsun? Çabuk çık masanın altından. Deli misin sen?
Hayır babacığım, masanın altından çıkamam. Eğer masanın altından çıkarsam Herobrine beni görür. Beni görürse öldürür.
Herobrine ölmedi mi oğlum? Sen iyice kafayı sıyırdın. Ne oldu sana böyle?
Hayır fakir babacığım, Herobrine ölmemiş. Tekrar gelmiş şehre. Rüzgarla beni öldürmeden bırakmayacakmış. O yüzden Kerem komiser bize saklanın dedi. Biz de saklandık.
Arda oğlum, Herobrine sadece senle Rüzgar'ı mı öldürecekmiş? Eğer sizi öldürürse ben onları gebertirim, yaşatmam. Herobrine'i yerin dibine sokarım.
Evet fakir babacığım, Herobrine sadece benle Rüzgar'ı öldürecekmiş. O yüzden şehre geri gelmiş. Biz onu öldü sanıyorduk ama ölmemiş. O yüzden saklanıyoruz. Kerem komiser onu yakalayana kadar çıkmayacağım.
Arda canım oğlum, Herobrine seni öldürürse ben yaşayamam sensiz. Onu ben önce öldüreceğim. Seni öldürmesine izin vermeyeceğim.
Babacığım inşallah Kerem komiser Herobrine'i yakalar da bizi öldürmeden hemen yakalamış olur. Yoksa Rüzgar'la beni öldürecek Herobrine.
Canım oğlum. Arda, sana bir şey olursa eğer ben sensiz yaşayamam oğlum. Ben gidiyorum, sen burada saklanmaya devam et. Herobrine'i öldürmeden gelmeyeceğim.
Sakın öyle bir şey yapma babacığım. Herobrine seni öldürebilir. Sen de saklan.
Hayır Arda oğlum. Herobrine seni öldürecekmiş. Ben sensiz yaşayamam. O yüzden gidiyorum. Kendine iyi bak.
Rüzgar, bu halin ne senin oğlum? Tövbe tövbe. Ne hale gelmişsin sen böyle? Rüzgar mı? Rüzgar kim oluyor ayol? Benim ismim Ezgi. Ben Rüzgar değilim beyefendi. Rüzgar, kendine gel oğlum, sen ne diyorsun? Şu ağzındaki ruj ne öyle? Sil onu çabuk. Gören olacak şimdi, rezil olacağız. Ayol, ben Rüzgar değilim diyorum, anlamıyor musun be adam? Ben kadınım. Rüzgar değilim. Rüzgar, saçma sapan hareketler yapma oğlum. Çarpacağım şimdi bir tane. Kendine gel lan, ne oldu sana böyle? Çabuk söyle, ne oldu sana? Tamam ya, söylüyorum babacım. Herobrine şehre gelmiş. Arda'yla beni öldürecek. O yüzden ben de kadın kılığına girdim ki beni anlamasın. Nasıl yani oğlum? Herobrine şehre mi gelmiş? Biz onu öldü sanıyorduk. Meğerse ölmemiş demek ki. Arda'yla seni öldürecek demek ki. Oğlum size bir şey olursa biz bu şehri yıkarız lan. Herobrine'i gebertiriz. İşte o yüzden babacım ben de kadın kılığına girdim. Beni biraz zor ayırt eder böyle. Ağzımdaki rujlarla, elimdeki güllerle, eteklerle biraz zor anlar beni. Oğlum böyle kadın kılığına girmene gerek yok. Korkma, senin arkanda ben varım. Babam var. Hiçbir şey yapamaz oğlum o.
Gelsin ben onun kafasını kırarım. Sen merak etme. Tamam babacığım. Çok sağ ol. O zaman ben şu ağzımdaki rujları sileyim de altımdaki eteği çıkarayım. Git çıkar oğlum. Bir daha böyle saçma sapan şeyler yapma. Kırarım kafanı senin. Senin arkanda baban var oğlum. Ne ara unuttun? Böyle şeyler olduğu zaman direkt gelip bana söyleyeceksin. Tamam babacığım, ben gidiyorum. Tamam oğlum, çabuk git. Ben de Kerem komiserin yanına gideyim, bir şu olayın aslını öğreneyim. Şu Herobrine'i bir yakalayalım da. Tamam babacığım, ben gidiyorum. Görüşürüz ayol. Rüzgar, bak hala devam ediyorsun oğlum. Saçma sapan hareketler yapma lan. Git şu kıyafetini çıkar. Hala dalga peşindesin. Tamam tamam, özür dilerim. Şaka yapmak istedim. Ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Bebek asker, operasyona çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam Kerem komiser. Şu Herobrine'i öldürelim. Arkadaşım ölmesini istemiyorum.
Bebek polis, kendine çok dikkat et, tamam mı? Operasyon sırasında.
Tamam sen merak etme babacığım. Kendime çok dikkat ederim. Şu Herobrine'i öldürmeden bırakmayacağım.
Bebek asker, bebek polis. Çok ciddi bir operasyona gidiyoruz. Herobrine'i öldürmeden bırakmayacağız. Kendinize çok dikkat edin. Savaş sırasında yaralanmamaya dikkat edin. Herobrine'i öldürmeden gelmeyeceğiz.
Tamamdır Kerem komiser. Sen merak etme. Ben ona tek yeterim. Hadi o zaman Herobrine'i öldürmeye gidelim.
Hadi o zaman bebek asker, bebek polis, gidiyoruz. Herobrine'i öldürmeden gelmeyelim. Gidin bakalım, gidin. Kerem komiser, bebek asker, bebek polis. Gittiğiniz yer yanlış. Ben tam Kerem komiserin binasının üstündeyim. Sizin haberiniz bile yok. Arda'yla Rüzgar'ın da nerede olduğunu biliyorum. Evlerinde saklanıyorlar korkak gibi. Onları şimdi gidip öldüreceğim. İşiniz bitti oğlum sizin. Kerem komiser, sana da yazıklar olsun. Kaç yıllık polissin, daha benim nerede olduğumu bilmiyorsun. Şimdiden Allah rahmet eylesin Arda'yla Rüzgar'a.
Rüzgar, ne yapacağız? Evde tek başımıza kaldık. Herkes gitti. Kerem komiser sence yakalamış mıdır Herobrine'i?
Bilmiyorum ki Arda. İnşallah yakalamıştır. Eğer yakalayamamışsa Herobrine'i kesinlikle bu şehirde şu an. Bizim yanımıza gelip bizi her an öldürebilir.
Rüzgar sen ne diyorsun ya? İyice beni korkutuyorsun. Bence Kerem komiser yakaladı. Çoktan öldürmüştür bile.
İnşallah dediğin gibidir Arda. İnşallah yakalamıştır da çoktan öldürmüştür onu.
Rüzgar, ben korkmaya başladım ya. Kerem komiserin gittiği yerde belki yok Herobrine.
Arda, kötü kötü konuşma ya. Beni de korkutmaya başladın bak.
Bence yakalamıştır onu çoktan.
İnşallah yakalamıştır Rüzgar. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ama.
Arda, böyle yaparak bir yere varamazsın. İkimizi de korkutuyorsun bak. Kötü kötü şeyler düşünme. Kerem komiser bence yakalamıştır onu.
İster istemez korkuyorum Rüzgar. Ne yapayım? Herobrine'i öldürmüştür inşallah. Eğer herobrine buraya gelirse ikimizi de öldürür.
Arda, bu zil sesi nereden geliyor? Acaba fakirle zengin mi geldi?
Evet Rüzgar. Fakirle zengin gelmiştir. Bana demişti çünkü fakir geleceğim diye.
Tamam o zaman kapıyı açalım gel. Arda, acaba benimle babam gelecek miydi ya? Açalım bakalım. Eyvah, herobrine bu. Eyvah Arda, herobrine gelmiş. Elinde bıçak var. Bizi öldürecek. Ne yapmamız lazım?
Herobrine ne olur bize bir şey yapma. Bizi öldürme, biz daha çok küçüğüz. Ne olursun.
Arda ve Rüzgar, sizi öldüreceğim oğlum. Kerem komiser yanlış yere gitti. Aslında ben orada değildim. Sizin nerede olduğunuzu öğrendim. Kerem komiser sayesinde sizin nerede olduğunuzu öğrendim. Sizi öldüreceğim oğlum, bıçaklayacağım. Artık sizin işiniz bitti.
Ne olursun bir şey yapma herobrine. Biz çok küçüğüz. Ne olursun.
Herobrine, bize bir şey yapma. Çok özür dileriz. Ne olursun bizi öldürme. Gelin bakalım buraya oğlum. Sizi öldüreceğim. Kaçmayın bir yere. Sizin işiniz bitti oğlum. İkinizi de öldüreceğim burada. Kaçacak bir yeriniz kalmadı artık.
Herobrine, ne olursun öldürme bizi. Biz çok küçüğüz. Serbest bırak, gidelim.
Herobrine, seni öldürmeye çalıştığımız için çok pişmanız. Bir daha öldürmeyeceğiz seni. Ne olursun bizi serbest bırak. Artık çok geç oğlum. Siz öldünüz. Yaşayamazsınız.
Arda, Rüzgar, oğlum ne oldu size? Rüzgar, Arda oğlum ne oldu size? Kim kıydı size? Oğlum ne oldu size? Kim öldürdü sizi? Arkada bıçak var. Herobrine yapmış bunu. İki tane oğlumuzu kaybettik. Ben bu Herobrine'in var ya.
Arda ve Rüzgar oğlum. Sizi çok kötü bıçaklamışlar. Bunu herobrine yapmış. Kanınız yerde kalmayacak oğlum, merak etmeyin. O Herobrine'i öldüreceğiz.